Selamünaleyküm arkadaşlar. Sultanbeyli Gençlik Merkezi Arapça dersleri videolarımızın ikincisine hoş geldiniz. İlk dersimizde sizlerle harfleri, kalın ve ince harfleri öğrenmiştik ve giriş diyalogumuzla devam etmiştik. Bu hafta ise önce renkleri öğrenip daha sonra bazı kalıp cümlelerimizi öğreneceğiz. Levnün, renkler. Ahmer, kırmızı. Ahdar, yeşil. Asfar, sarı. Ezrak, mavi. Bünni, kahverengi. Portakalün, turuncu. Binefsici, mor. Ebyaz, beyaz. Esvet, siyah. Ramadi, gri. Renklerimiz bu kadar. Şimdi kalıp cümlelerimizle devam edebiliriz. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Ehlen bikum, hoş bulduk. Sabahul hayr, günaydın. Mesaul hayr, iyi akşamlar. Min fadlik, lütfen. Şükren cezilen, teşekkür ederim. Affen, rica ederim. Kem umruke, kaç yaşındasın? Umri işrune amen, 20 yaşındayım. İlellikai, görüşmek üzere. Measselame, selametle, güle güle. Evet arkadaşlar, bu haftalıkta dersimizin sonuna geldik. Gelecek hafta yeni dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.